Merhaba arkadaşlar. Sınava az bir süre kala Ayt Fizik'te net artıran altın bilgilerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunun birincisi korunumlu kuvvetler. Bakın, korunumlu kuvvet ne demektir? Korunumlu kuvvet kinetik enerjinin potansiyel enerjiye dönüşmesine izin veren kuvvettir. Bakın, burası çok önemli. Korunumlu kuvvet kinetik enerjinin potansiyel enerjiye dönüşmesine izin veren kuvvettir. Peki kinetik enerji ne demekti arkadaşlar? Bir cismin ya da M kütleli bir cismin hızından dolayı sahip olduğu enerjiydi. Büyüklüğü ne demekti? 1 bölü 2 M çarpı V kareydi. Peki potansiyel enerji ne demekti? M kütleli bir cismin belirli bir referans noktasına göre H yüksekliğinden dolayı sahip olduğu enerji ise potansiyel enerjiydi. Peki bu potansiyel enerji EP ile gösterilir idi. Büyüklüğü ise MGH'tı. Bakın, bir diğer madde, korunumlu kuvvetin yaptığı iş cismin izlediği yoldan bağımsızdır. Bakın dikkat edin. Korunumlu kuvvetin yapmış olduğu iş cismin diyor izlediği yoldan bağımsızdır. Örneğin diyelim ki bizim M kütleli bir cismimiz var bakın. M kütleli bir cisim buradaki bir H yüksekliğinden buraya geliyor arkadaşlar. Peki biz bu M kütleli cismi direkt buradan buraya getirebildiğimiz gibi bakın böyle dolandırıp da buraya getirebiliriz. Demek ki biraz sonra bahsedeceğiz. Bu cismin buraya gelmesindeki sebep kütle çekim kuvveti ise kütle çekim kuvveti direkt böyle gelebildiği gibi biz bakın böyle dolaştırıp da buraya getirdiğimiz zaman da bir iş yapmış olacağız. Ama korunumlu kuvvetin yapmış olduğu iş cismin izlediği yoldan bağımsızdır. Yani cisim buradaki bir A noktasından buradaki bir B noktasına direkt geldiği zaman da yer çekimine kuvvetine karşı yapmış olduğu iş, pardon, yer çekimi kuvvetinin yapmış olduğu iş MGH ise cisim böyle bir yörünge izlediğinde A'dan B'ye geldiğinde de yer çekimi kuvvetinin yapmış olduğu iş yine MGH'tır. İşte bu sebepten dolayı korunumlu kuvvetin yaptığı iş cismin izlediği yoldan bağımsızdır. Başka bir deyişle mekanik enerjinin zaman içerisinde korunduğu sistemlerdir. Peki mekanik enerji ne demekti arkadaşlar? Mekanik enerji cismin sahip olduğu potansiyel enerji ile kinetik enerjinin toplamıdır. Demek ki sürtünmeler ihmal edildiği zaman potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyor. Bakın, ya da mekanik enerji ne yapıyor arkadaşlar? Korunuyor. Bir diğeri, korunumlu kuvvetin yaptığı iş sadece ilk ve son konuma bağlıdır. Aynen bakın bu yukarıdaki örnekte olduğu gibi. Korunumlu kuvvetin yapmış olduğu iş ki burada çekim kuvveti korunumlu bir kuvvettir. Cismin diyor ilk konumu ile son konumuna bağlıdır diyor. Yani cisim istediği gibi buralarda böyle hareket etsin. Bizim için önemli olan nedir? Cismin ilk konumu ve son konumudur. Şimdi bir diğer arkadaşlar Korunumlu kuvvetlere örnek ne verebiliriz bakın. Korunumlu kuvvetlere en güzel örneğimiz evrensel çekim kuvveti. Yani F eşittir. Evrensel çekim kuvveti ne demekti? İki kütle arasında var olan bir kuvvetti bakın arkadaşlar. İki kütle arasındaki var olan bir kuvvetti. İşte şurası M1 kütlesi. Bakın burası M2 kütlesi. İki kütle arasında D kadar uzaklık varsa iki kütle birbirine bir kuvvet uygular. İşte 1'in 2'ye uygulamış olduğu kuvvet 2'nin 1'e uygulamış olduğu kuvvete eşit. O da G çarpı M1 çarpı M2 bölü aradaki uzaklığın karesidir. Aynı zamanda bu çekim kuvveti nedir arkadaşlar? Cismin kütlesiyle çekilmesinin çarpımıdır. Yani ağırlığa da eşittir. Demek ki bu gravitasyonel kuvvet korunumlu bir kuvvettir. Demek ki ağırlık burada aynı zamanda çekim kuvvetine eşit olduğu için korunumlu bir kuvvettir. Peki geri çağırıcı yay kuvveti. Geri çağırıcı yay kuvvetini şöyle inceleyebiliriz bakın arkadaşlar. Bizim burada büyük bir yayımız var. Yayın ucuna bağlı M kütleli bir cisim var. Peki biz buna bir kuvvet uygulayaraktan bakın bu X kadar sıkıştırdığımız zaman ve sürtünme önemsiz ise bakın bu cisim ne yapacaktır? Burada bir harmonik hareket yapacaktır. Dolayısıyla cisim buraya geldiği anda denge konumunda tutmak isteyen bir kuvvet oluşacaktır. Cisim buraya geldiği anda ise bu sefer denge konumunda tutmak için iten bir kuvvet oluşacaktır. Demek ki geri çağırıcı yay kuvveti yine bir korunumlu kuvvettir. Bir diğeri ise arkadaşlar doğada bulunan dört temel kuvvet. Dört temel kuvvet yine korunumlu kuvvetlerdendir. Peki dört temel kuvvet neydi arkadaşlar? Gezek demiştik bakın. Gezek. Dikkat edin. Gezek. Peki gezekteki hemen buraya ne yapıyoruz? Bakın büyüktür işaretlerini yapıyoruz. Buradaki G ne demekti? Güçlü nükleer kuvvet. E ne demekti? Elektromanyetik kuvvet. Buradaki Z zayıf nükleer kuvvet. Bakın buradaki K ise kütle çekim kuvveti, bir diğer adı ile gravitasyonel çekim kuvvetidir. Demek ki doğada bulunan dört temel kuvvet de bizim korunumlu kuvvetlere örnektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.